Ön alanda baskı, çok riskli hareketler. Yerden pas, Furkan'a koymak istiyor Stachowiak. Faul var. İki oyuncu yerde. Pas yerden Kayode'den. Yerden vuruş kaleci Stachowiak. Son anda uzandı Stachowiak. Tumasi, Tumasi vurdu. Baraja takıldı. O kalabalıktan geçmedi top. Serbest vuruşta da Tumasi barajı geçemedi. Güray. Güray kurtuldu Lopez'den. Güray orta geldi. Sekti top dışarı gidiyor. Furkan savunmanın arkasına doğru pas. Kötü kontrol Kayode'den. İki oyuncu yerde. Topa dedi karşılaşmanın hakemi, kritik yerde. Bir top kaybı. Djilobodji. Sağda büyük boşluk var. Oraya. Oğuz aldı. Kontrol. Baktı arkadaşlarına. Orta. Kafa. Kaleci top ağlarda gol. Djilobodji ama hayır diyor karşılaşmanın hakemi. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Djilobodji son haftaların golcü oyuncusu yine sahnedeydi. Ama ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Hayır dedi mücadelenin hakemi. Orta, kafa dışarıya Mustafa Yumlu. Kayode gidiyor. Oleranvaju Kayode ceza sahası. Yerde Diarra çevirdi. Şut Furkan'dan. Bu arada bayrak havada. Tumasi orta, kafa vuruşu kaleci son anda. Stachowiak devleşiyor kalesinde. Oğuz. Pasında isabet yok. Araya giren Olcay. Bu arada riskli bir pas. Kaleci çıktı. Kale boş. Kayode gol! Golü buluyor Gaziantep. Oleranvaju Kayode. Bu kez attı golü. Savunmada büyük boşluk. Olcay aldı şimdi. Olcay, Olcay önünde kaldı. Pas, Modu Barov. Barov kaleye baktı. Çekti. Önü kapalı Barov yerden. Tekrar Barov. Aldı, vurabilecek mi? Hayır. Tehlike geçmiş değil. Şimdi geriye. Şut şansı. Sako vurdu, attı golü. Sako bir bir. Denizlispor hemen cevap veriyor. Beraberlik geliyor elli sekizinci dakika. Yediği golün hemen ardından beraberliği buluyor Denizlispor. Pas yerden. Çok uzaktan şut. Olcay önünde kaldı. Bıraktı Rodallega. Gol geldi. Hugo Rodallega. Hayır dedi karşılaşmanın hakemi.
Lopez'in şutunda hamleyi yaptı. Şimdi Diarra yaptı ortayı. Saki, Kanabıyık. Hızlı hücum şansı Denizlispor için. Sol kanatta Barov hareketli. Barov aldı. Attı topu gidiyor. Barov taşıdı. Yerden pas. Ceza sahası gol geldi. Sako hızlı hücum golü getiriyor Denizlispor'a. seksen beşinci dakika. İkinci gol. Barov geçen hafta olduğu gibi bu hafta da attırdı golü. Pavlovski aldı. Ortaya doğru yöneldi. Şimdi pas ceza sahası. Tehlike var. Kayode savunma araya giriyor. Oğuz Ceylan bir orta daha, yüksek top içeriye. Kafa, yükseklik kazanan top Pavlovski çevirdi. Ceza sahası kalkıyor karşılaşmanın hakemi. Denizlispor bu kritik maçı iki bir kazanıyor.